Yılmaz Özdil, Kuraklık, üç Temmuz iki bin yirmi bir. İki ayaklı çekirge sürüsü tarafından istila edilen memleketimizin çok ciddi başka bir sorunu var. Olağanüstü kuraklık. Bu nedenle kravatlı çekirge sürüsünün talanına bir günlüğüne ara verip kuraklık yüzünden başımıza gelecek olanları yazmak istedim. Türkiye'de tarım konusunda en yetkin gazeteci olan ve çözüm odaklı mücadele veren değerli arkadaşım Ali Ekber Yıldırım'a sordum, tane tane anlattı. En çok nereleri vurdu? Yağış miktarındaki azalma kırktan fazla şehrimizde kuraklığa sebep oldu. Ama özellikle İç Anadolu ve Güneydoğu Anadolu'da çok ciddi sorun var. Hangi ürünlerde hasar var? Güneydoğu Anadolu'da buğday, arpa, kırmızı mercimek veriminde yüzde yirmi ila yüzde seksen oranında zarar var. Türkiye'nin tahıl ambarı Konya Ovası'nda kıraç alanlarda buğday verimi dekara kırk kiloya kadar düştü. Normal şartlarda en az iki yüz kilo alınıyor. Hiç biçilemeyen, biçerdöver yerine hayvanların salındığı tarlalar var. Tüketici açısından anlamı ne? Güneydoğu Anadolu'nun buğday üretimindeki payı yüzde on dört. İç Anadolu'nun üretimdeki payı yüzde on sekiz. Yani buğday üretiminin yarısının gerçekleştirildiği iki bölge kurudu. Buğday, arpa, mercimek ve nohuttaki verim düşüklüğü daha fazla ithalat yapılmasını zorunlu kılıyor. İthalatın ucuz olmadığını, pandemi kısıtlamaları sebebiyle tedarikin daha da zor olduğunu dikkate alırsak fiyatların yükseleceği kesin. Meteoroloji ne diyor? Türkiye aslında geçen yıldan beri kuraklık yaşıyor. Yağış miktarlarında ciddi düşüşler var. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün yağış ve sıcaklık analizine göre Mayıs ayı son elli yılın en sıcak ayı oldu. Yağışlar yüzde altmış altı azaldı. İç Anadolu ve Güneydoğu Anadolu'dan sonra en çok etkilenen bölge Ege. Aşırı sıcakların artacağı öngörülüyor. Sebze meyve? Şimdi kuraklıktan en çok zarar gören ürünler arpa, buğday, mercimek, nohut. İnsanların yiyeceğiyle beraber hayvanların yemi de zarar gördü. Aşırı sıcaklar böyle devam ederse sadece sebze meyve değil, zarar görmeyen ürün kalmaz. Çiftçi ne durumda? Türkiye'nin ortalama buğday üretimi yıllık yirmi milyon ton. Ama bu yıl on beş on altı milyon ton anca tahmin ediliyor. Bu demektir ki Türkiye'de daha fazla buğday ithalatı yapacak. Toprak Mahsulleri Ofisi iki gün önce otuz Haziran'da üç yüz doksan beş bin ton ekmeklik buğday ithalat ihalesi yaptı.
Geçen haftada üç yüz yirmi bin ton arpa ithalatı ihalesi yapılmıştı. Çiftçi hasat yaparken ithalat yapılmaz. Hatta eskiden çiftçi hasat yaparken Toprak Mahsulleri Ofisi ürün bile satmazdı. Ama bu yıl hasat devam ederken hem buğday hem de arpa ithalatı yapılmaya başlandı. Çiftçiyi katmerli kuruttular demek ki. Burada en önemli konulardan bir tanesi Toprak Mahsulleri Ofisi kendi çiftçimize buğdayda ton başına iki bin iki yüz elli lira fiyat verdi. Arpada ise bin yedi yüz elli lira fiyat verdi. Ama arpada ton başına iki bin dört yüz liraya ithalat yapılıyor. Yani çiftçimize verilen fiyatla ithalat fiyatı arasında yedi yüz liraya yakın fark var. E böyle rezalet olur mu yahu? Ben yirmi beş yıldır tarım yazıyorum. Arpa fiyatı ilk kez buğday fiyatını geçti. Şu anda piyasada arpanın tonu iki bin yedi yüz lira. Buğday iki bin dört yüz lira. Bu nedenle yem sanayicileri insanların yiyeceği ekmeklik buğday almaya başladılar. Çünkü buğday arpadan daha ucuz hale geldi. İnsanın yiyeceği ekmeğin buğdayı hayvanlara yem oluyor. Sağlık Bakanlığımız uyuyor mu? Tarım Bakanlığı her zamanki klasik davranışta bulundu. Ziraat Bankası ve Tarım Kredi'ye olan çiftçi borçlarını bir yıllığına erteledi. Halbuki çiftçimiz sadece bu iki kuruma borçlu değil ki. Çiftçinin gübre bayisine borcu var. İlaç bayisine borcu var. Tefeciye bile borcu var. Nasıl ödenecek? Kuraklık ciddi zarar verdi. Ürün yok. Hangi ürünü satacak da borcunu ödeyecek? Asrın illerimiz de bir şeyler dedi galiba. Cumhurbaşkanı açıklama yaptı. Kuraklıktan zarar gören çiftçilere dekar başına yüz liraya kadar hibe vereceğiz dedi. Bu şu demek. Hani bilirsin mağazalar indirim yapar. yüzde yetmişe varan indirim der. yüzde yetmişi kocaman yazar. E varan bölümünü küçücük yazar. Kuraklık desteği işte böyle. yüz liraya kadar deniyor. Belki kırk lira, belki elli lira verilecek. Anormal zararı karşılamaktan çok uzak. Peki acilen ne yapmalıyız? Gölet sayısını mı arttırmalıyız mesela? Milyarlarca lira yatırımla gerçekleştirilen sulama baraj ve göletlerinden tarlaya açık kanallarla su taşınıyor. Bu taşıma sırasında suyun yarısı buharlaşma veya başka yollarla kaybediliyor. Baraj, gölet ve benzeri inşaat yatırımları yapmadan sadece mevcut sulama sistemlerinde iyileştirmeler yapılarak modern sulama teknikleriyle tarımsal sulama suyunda yüzde elliye varan tasarruf sağlanabilir.
E, Türkiye su zengini deniyor ama palavra değil mi? Türkiye su zengini değil. Ama suyu zengin gibi kullanıyor. Tarım Bakanlığı iki bin yirmi bir yılını su ve sulama yatırımlarında hamle yılı ilan etti. Hamle deyince akla sadece inşaat geliyor. Sadece baraj ve gölet inşa edilerek su sorunu çözülmez. Musluğu kapatın filan diye millete akıl veriyorlar. Su tasarrufu denilince hep evsel kullanım akla geliyor. Halbuki evlerde su kullanımı toplam suyumuzun yüzde on beş veya yüzde on altısı civarında. Bunun tamamını bile tasarruf etseniz su sorununu çözemiyorsunuz. Her damla su önemli ama asıl üzerinde durulması gereken tarımsal sulamada kullanılan suyun en verimli şekilde değerlendirilmesi. Mesela tarımsal sulamada sadece salma suyundan basınçlı sulamaya geçtiğimizde bile yüzde elli daha az su kullanılıyor. Sadece bu bile yapılsa evsel suyun tamamından fazlası tasarruf edilmiş olur. Ne yapacakmışız hamle yılında? Tarım Bakanı iki bin yirmi bir yılında elli bir baraj ve otuz dokuz gölet yapılacağını söyledi. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay, sulama yatırımlarını sekiz nokta dokuz milyar liraya çıkaracaklarını söyledi. Bunlar elbette önemli. Ama suyu tarlaya en az kayıpla ulaştıramazsak, bilinçli kullanımı sağlayamazsak ülke kaynakları heba oluyor. Bu işin profesyonelleri, yani bilim insanları ne diyor? Sulamanın geçmişte tek yöntemi salma vahşi sulamaydı. Bugün ise çok farklı teknikler var. Damla sulama, yağmurlama sulama, pivot sulama, tamburlu sulama, yeraltı sulamaları, filtrasyon ve gübreleme sistemleri, sulama otomasyonu sistemleri kullanılıyor. Bu sistemleri, bu teknolojileri üretenlerin oluşturduğu Basınçlı Sulama Sanayicileri Derneği var. Çok çarpıcı örnekleri var. Ne öneriyorlar mesela? Türkiye'de tüketilen suyun yüzde yetmiş yedisi tarımsal sulama amacıyla kullanılıyor. Klasik sulamada modern sulamaya oranla üç kat daha fazla su harcanıyor. Üstelik barajlardan açık kanallarla taşınan suyun yüzde ellisi buharlaşmayla kaybediliyor. Modern sulama hem tasarruf sağlıyor hem verimi arttırıyor. Kuraklıkla mücadele için mutlaka ve öncelikle basınçlı sulama sistemlerini yaygınlaştırmak gerekiyor. Sadece sulama sistemlerini değiştirerek aynı miktarda suyla iki kat daha fazla alan sulamak mümkün hale geliyor. Salma sulama yasaklanmalı, çiftçiye ürettiği bitkinin ihtiyacı kadar su tahsis edilmeli. Çiftçi sulama konusunda eğitilmeli. Çiftçinin modern sulamaya geçebilmesi için destek ve hibe verilmeli. Bunları öneriyorlar.
Hayvancılık nasıl etkileniyor? Saman adeta Türkiye'nin Bitcoin'i oldu. Kuraklık en çok hayvancılığı etkiliyor. Samanın tonu bin iki yüz lira, yoncanın tonu bin altı yüz lira oldu. Yoncanın tonu geçen yıl altı yüz liraydı. Kuru otun fiyatı bile üç yüz elli liradan altı yüz liraya yükseldi. Geçen yıl tonu iki yüz seksen lira olan mısır silajı altı yüz lirayı buldu. Fiyatlar korkunç. Türkiye'nin saman ihtiyacının büyük bölümünü Mardin ve Şanlıurfa karşılıyor. Kuraklık sebebiyle saman bu bölgelerde kara borsaya düştü. Geçen yıl tonu beş yüz liraydı, bin liraya çıktı. Eskiden üretici buğdayını hasat ederken tanesini kendisi alır, sapını biçer parası olarak hasadı yapan biçerciye verirdi. Bu yıl biçerciler çiftçinin buğdayını hasat ederken samanı alabilmek için üstüne dekar başına üç yüz dört yüz lira para ödüyor. Fiyat artacak diye parayı samana yatıranlar var. İnsanı doyuramayan ülke hayvanı da doyuramıyor yani. Konya, Aksaray, Karapınar bölgesinde yonca başta olmak üzere kaba yem fiyatları zirve noktasına ulaştı. Fiyatı daha da artacak diye herkes saman alıyor. Daha hasat edilmeden saman kapışılıyor. Çiftçilik yapmayanlar bile yatırım olarak saman alıyor, stokçuluk yapıyor. Yani fırsatçılık yapıyor. bin iki yüz lira olmasını bekliyorlar. Et, süt, yumurta fiyatlarının bu tablodan etkilenmemesi imkansız. Gene saman mı ithal edeceğiz? Daha fena bir durum var. Saman ithalatı nedeniyle iki bin on ikiden beri tartışmalar sürüyor. Ama hem dövizdeki yüksek artış hem nakliye fiyatlarının feci yükselişi nedeniyle saman ithalatının yapılması bile artık zor. Bulgaristan'dan getirmek bile çok daha maliyetli oluyor. Peki ne yapmalı Ali Ekber? Yem ve diğer girdi fiyatları artarken hayvansal ürünlerin fiyatı aynı oranda artmıyor. Bu nedenle et, süt, yumurta üreticileri büyük bir darboğazda. Türkiye'de hep sonuca müdahale ediliyor. Asıl üretim aşamasında müdahale etmek gerekiyor. Gübreye, mazota, tohuma, ilaca derhal destek sağlanarak müdahale edilmeli. Ürün ortaya çıktıktan sonra fiyatlar yüzde yüz arttıktan sonra yapılan müdahaleler sonuç vermiyor. Yetiştiriciler iki bin yedi iki bin sekiz döneminde olduğu gibi süt ineklerini kesmek zorunda bırakılıyor. Bütün bu sıkıntıların faturasını sadece üretici değil, tüketici olarak hepimiz ağır bedelle ödeyeceğiz. Vaziyetin kısa özeti işte bu. Kuraklık denilince baraj fotoğrafı kullanılıyor. Hava sıcaklığı filan denilince plaj fotoğrafı kullanılıyor. Halbuki market rafı fotoğrafı kullanmak gerekiyor. Mutfak fotoğrafı kullanmak gerekiyor. Çünkü bütün dünyanın alarm verdiği, Türkiye'yi yönetenlerin hiç umursamadığı kuraklık nedeniyle aslında soframız kuruyor. Yılmaz Özdil.